Karşınızda Rüya Evi Remix.
Karşınızda Rüya Evi Remix. <laughs> Ve bitti. Hayal panom. Ne düşünüyorsunuz?
Oo, harika görünüyor.
Evet.
Hedefler.
<laughs> Evet.
Bu arada Barbie, bu oda rüya gibi.
Değil mi? Karşınızda pembe oda. Yani buranın pembe olduğu açık tabii ama pembe aslında sabrı, hayal gücünü, asaleti ve nezaketi temsil ediyor. Hayatıma yön veren kelimeler.
Evet.
Vay canına, muhteşem.
Ve hayal panom için rüya gibi bir yer.
Hayal panosu nedir? Rüyamda kalemlerimi tıraş etmem gibi sıkıcı bir rüya mı?
<laughs> Hayır Chelsea, özetle tam tersi. Heyecan verici tüm hayallerini gösteren bir poster.
Kendine ilham vermek için.
Benim panomda şeflerin ve sanatçıların fotoğrafları var çünkü yemek yapmayı ve yaratıcı olmayı seviyorum.
Vay canına.
Benim panomda çiçekçiler var. Çünkü bahçeye bayılırım. Woohoo!
Benim panomda veteriner ve hayvan bakıcısı var. Çünkü hayvanları çok seviyorum. Ye bakalım küçük adam. Etrafta maymunluk etmeye ara ver.
Aa, Ken.
Oh, olamaz. Bazen hayallerime fazla dalıyorum da.
Benim hayal panom makyaj artisti olmayı ne kadar istediğimle ilgili.
Jesse, neden şimdi hayallerini gerçeğe çevirmiyoruz? Hem de bir kendin yap projesiyle.
Bizi hayallerimizdeki kadar parıltılı hissettirecek şeyi biliyorum. Sürülebilir simler.
Yaşasın!
Yaşasın.
Harika.
Ben dondurma bekliyordum ama olur.
<laughs> Makyaj dostu simi aloe vera ile karıştır.
Vay be.
Güzel.
Sonra damlalık kullanarak şişeye doldur.
Aa!
Vay canına.
<laughs> Evet.
Şimdi hızlıca kendine sürebilir ve geleceğindeki kadar parlak olabilirsin.
Parıltılı hayallere bayılırım.
<laughs>
Hayallerini düşünmeye başlamak için asla erken değildir.
Yine geç mi kaldım?
Şey, bekle Chelsea.
Hayal panosunu bir üst seviyeye taşıyacağım. Rüya Partisi. Hoş geldiniz dostlar ve gelecekteki iş ortaklarım. Hadi bir rüya partisini başlatalım. Ve burada bir pilotumuz var. Bu iş için sağlam olmanız gerekir. Önümüz mavi gökyüzü. Hadi bakalım, valizini al gel. Bu da müzisyen. Tutkulu insanlar için iyi bir iş. Uuu, güzel çizmeler. Dizüstü bilgisayarı ve iş çantasıyla korkusuz bir yönetici. Vay canına. Sırada güçlü bir inşaat çalışanı. <laughs> Kelimenin tam anlamıyla. <laughs> O düşünceli ve hızlı. Bir doktor. İnanılmaz. Hepiniz iyi iş çıkardınız. Yoksa iyi iş çıkardınız mı demeliydim.
E Chelsea, hayallerin hakkında daha özgüvenli hissediyor musun?
Aa, hayır Barbie. Kafam her zamankinden daha karışık. Çok fazla seçenek var. Büyüdüğümde ne olacağıma dair hiçbir fikrim yok.
Chelsea, bu mükemmel. Benimle gel.
Ha?
Büyürken ben de hangi kariyeri seçeceğimi bilmiyordum bak. Belki bir hemşire olurum, belki olmam. Ama bu arada bu bana insanlara önem vermem gerektiğini hatırlatıyor. Yetişkin olana kadar beklememe gerek yok. Ya da şuna bak. Panomda bir tropikal yaşam rehberiyim. Gerçekte bir tropikal yaşam rehberi olmayabilirim. Ama onu hayal panoma eklemek bana maceralara atılmamı hatırlatıyor. Vay canına, bir geyik. <laughs>
Yani büyüdüğünde ne olacağını bilmiyor musun?
Hmm, hayır. Bunu arada bir sormak iyidir. Ama kim olacağın konusuna çok takılırsan kendine şu an kim olduğunu sor, olur mu?
Bir gün moda tasarımcısı olabilirim. Ama şimdi modayı sevdiğimi biliyorum. Kıyafetim nasıl?
Şu an hayvanları seviyorum. Bir gün veteriner olmasam da.
Yani mesele gelecekte hayallerimdeki işi seçmek değil. Her gün öğrenirken ve eğlenirken hayallerimi yaşamak.
Evet. Ve büyüdüğünde hangi işte çalışırsan çalış, bu değişmeyecek. Yani Chelsea, hayal kur.
Hayal kur.
<laughs>
So you start by putting the red.
Wow!
Together. Group shot.